In, on, at zaman edatları olarak seni yoruyorsa artık merak etme. İzle. This is Mr. Chocolate. Arkandayım. Sen durma. İlerleyin. Bakın, bu konu basit olacak. Bizde kolaylık var. Zorluk yok. Allah zorluk göstermesin. In aylarda kullanılır. Örnek cümle. My uncle bought a car in January. Amcam Ocak ayında bir araba aldı. In yıllarda kullanılır. Örnek cümle. I sold my bike in 2010. 2010'da bisikletimi sattım. <laughs> In mevsimlerde kullanılır. Örnek cümle. The weather is cold in winter. Kışın hava soğuktur. In sabahlarda kullanılır. Örnek cümle. I go to work in the morning. Sabahları işe giderim. In öğleden sonra kullanılır. Örnek cümle. She goes home in the afternoon. O öğleden sonra eve gider. In akşamlarda kullanılır. Örnek cümle. We are at home in the evening. Akşam evdeyiz. In cebinde. Durmak nedir bilmeyiz. On haftanın günlerde kullanılır. Örnek cümle. She has PE on Mondays. Pazartesi günleri beden eğitim dersi var. On tarihlerde kullanılır. Örnek cümle. They married on May 10th. 10 Mayıs'ta evlendiler. Hayırlı olsun. On tatilde kullanılır. Örnek cümle. I am happy on holidays. Tatilde mutluyum. On özel günlerde kullanılır. Yani special days. Örnek cümle. We sing songs on Republic Day. Cumhuriyet Bayramı'nda şarkılar söyleriz. On cebinde değil mi? Nerede hareket var, orada bereket var. Yola devam. At saatlerde kullanılır. Örnek cümle. I go to school at 7 o'clock. 7'de okula giderim. At gecede kullanılır. Örnek cümle. We can see the moon at night. Geceleri ayı görebiliriz. At öğlede kullanılır. Örnek cümle. I have lunch at noon. Öğle saatlerinde öğle yemeğimi yerim. At cebinde artık. Unutmadan söyleyelim. Weekend hafta sonu demek. On the weekend Amerika'da tercih edilirken at the weekend İngiltere'de tercih edilir. Yani ikisi de diyebiliriz. Demek ki hafta sonu saçımı kestiririm Amerika'da on the weekend I get a haircut tercihim. Ama İngiltere'de at the weekend I get a haircut. Ama sen rahat ol. Bilgin olsun diye sadece. Çünkü sen nerede ne söylersen anlarlar tabii. Are you ready? Test time. Ama bir ricam var. Soruları benden önce cevaplamak için videoyu durdur. Haydi bakalım. Soru 1. Ocak ayında doğdum. I was born nokta nokta January. Cümlede ne gelir? A. In. B. On. C. At.
Tabii ki de in. I was born in January. In aylarda gelir. Soru 2. 17 Ocak'ta doğdum. I was born nokta nokta January 17th. Cümlede ne gelir? A. On. B. In. C. At. Tabii ki de on. I was born on January 17th. On tarihlerde gelir. Soru 3. Onlar saat 8'de okula giderler. They go to school nokta nokta 8 o'clock. Cümlede ne gelir? A. At. B. In. C. On. Tabii ki de at. They go to school at 8 o'clock. At saatlerde gelir. Soru 4. Onlar akşam yemeği yerler. They have dinner nokta nokta the evenings. Cümlede ne gelir? A. In. B. On. C. At. Tabii ki de in. They have dinner in the evenings. In akşamlarda gelir. Soru 5. O gece yatağa gider. She goes to bed nokta nokta night. Cümlede ne gelir? A. At. B. On. C. In. Tabii ki de at. She goes to bed at night. At gecelerde gelir. Soru 6. Pazar günleri oyun oynarlar. They play a game nokta nokta Sundays. Cümlede ne gelir? A. On. B. In. C. At. Tabii ki de on. They play a game on Sundays. On günlerde gelir. Soru 7. O sabahları kalkar. He gets up nokta nokta the morning. Cümlede ne gelir? A. In. B. On. C. At. Tabii ki de in. He gets up in the morning. In sabahlarda gelir. Durmak ne demek bilmeyiz. Soru 8. Pazartesi günü İngilizce sınavım var. I have an English exam nokta nokta Monday. Cümlede ne gelir? A. On. B. In. C. At. Tabii ki de on. I have an English exam on Monday. On haftanın günlerde gelir.
Yola devam. Soru 9. Her gece dişlerimi fırçalarım. I brush my teeth nokta nokta every night. Cümlede ne gelir? A. In. B. On. C. At. Tabii ki de yok bir şey. Every'den önce bir zaman edatı yok. Soru 10. Ali'ye bak, ne diyor? Pazartesi sabah görüşmek üzere. I will see you nokta nokta Monday morning. Cümlede ne gelir? A. On. B. In. C. At. Tabii ki de on. I will see you on Monday morning. On. Haftanın günlerde gelir. Soru 11. Yazın plaja giderim. I go to the beach nokta nokta summer. Cümlede ne gelir? A. At. B. On. C. In. Tabii ki de in. I go to the beach in summer. In. Mevsimlerde gelir. Soru 12. Gelecek cuma nenemizi ziyaret edelim. Let's visit grandma nokta nokta next Friday. Cümlede ne gelir? A. At. B. In. C. On. Tabii ki de yok bir şey. Next'den önce bir zaman edatı yok. Soru 13. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ne diyor abla? Hafta sonu evi temizlerim. I clean the house nokta nokta the weekend. Cümlede ne gelir? A. In. B. At. C. On. Tabii ki de on the weekend olur, at the weekend olur. Soru 14. Mutluluğa bak. Ne diyor? 2010'da mezun oldum. I graduated nokta nokta 2010. Cümlede ne gelir? A. On. B. In. C. At. Tabii ki de in. I graduated in 2010. In. Yıllarda gelir. Son sorumuz soru 15. Bayramda insanlar bir araya gelir. People gather nokta nokta Eid. Cümlede ne gelir? A. At. B. On. C. In. Tabii ki de on. People gather on Eid. On. Özel günlerde gelir. Come on. Bunun gibi daha fazla video gelsin diyorsan takipte kal.